Yap bakayım. Evet arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine konuğum Gülcan.
Merhaba arkadaşlar. Aa, yine ben. Emojileri <laughs> yapacağız bugün.
<laughs> Hayır, o yarının konusu.
Tamam. Ne bugünkü?
Bugün bahçede ders çalışıyoruz. Ben de çalışıyorum. Bu arada Gülcan arkadaşlara size sesleniyorum. Eğer Gülcan size ders çalışmıyorum, evde yatıyorum, Netflix izliyorum diyorsa yalan söylüyor.
Nasıl basıyorum var ya. Nasıl?
Hem sağ hem sol eliyle iki farklı kitaptan test çözüyor.
<laughs> Bundan 9, bundan da 10 çalışıyorum. Yalan arkadaşlar, inanmayın.
İşte üstünü üstünü giydi, fotoğraf çekildi. Şöyle ayağa kalk da bir boy göster. Baloncuk yapıyor. Baloncuk da yap hadi görsünler.
Hadi bir tane daha yapayım.
Evet hadi bakalım. Arabayı da babam yaptı böyle. <laughs> Güneş almasın diye.
Çok şey gibi durmuyor ama gelin tacı gibi.
Şurada Gülcan'ın eski terliği. Çekil.
Ne?
Terliği.
Hayır, İpek'in benim değil.
<laughs>
Tamam hadi. Ama bunu çok annem içine pirli koymuş. Pirli koymuş, zaten çok olmuyor.
Elmalı piril. <laughs> Tüm mahalle elma koktu.
Bak yüzüme patlıyor.
Tamam yeter.
Yaptım.
Heh, yeter. Heh. İşte böyle arkadaşlar. Gülcan'ın arkadaşları. Artık yeni abonelerim siz olduğunuz için.
<laughs>
Bilin yani Gülcan ders çalışmıyorum diyorsa yalan söylüyor. Geceleri uyumuyor. Günde 4 saat uyku.
Dün 4 aynen.
Dört bir yanı düşman dolu.
<laughs> Yılmadım.
Ama bu dava sensiz olmaz reis.
Yılmadım, devam ediyorum. İnşallah eleyeceğim hepinizi arkadaşlar.
Evet hadi arkadaşlarına veda et. Hoşça kalın de.
Görüşürüz.
Burada ne sevdiğini, her gün bir en sevdiğin arkadaşını belirliyoruz. Bir. Şişman çıkıyorum böyle de.
Bilemedim.
Ben seçeyim mi?
Seç hadi.
Ben bugün oyumu Ahmet miydi o çocuğun adı?
Özkan. Evet, Ahmet Özkan.
Yok, Özkan sevmedim, vazgeçtim o zaman.
Ahmet başka arkadaşım yok.
Bugün oyumu şeye veriyorum. Göksu'ya veriyorum.
Kaan olan mı? Erkek olan.
Bilmiyorum, Göksu.
Tamam, Göksu.
<laughs> Yorumlarda gördüm.
Merhaba Göksu. Göksu geçenki videoyu hiç beğenmemişti ama.
O zaman Göksu lanet olsun sana.
<laughs>
O zaman yine Forever Doğacıyız.
Evet, Doğa çok beğenmişti.
Doğa, seni çok seviyorum ben de. Gülcan'ın tasvip ettiğim nadir arkadaşlarındansın. Gülcan'ı sevmiyorum, seni seviyorum.
Ailede zaten annem de Doğa'yı çok seviyor. Yani benden çok Doğa'yı seviyorlar.
Çünkü Doğa'nın annesi avukat.
Ne alaka?
<laughs> Doğa'nın kötü bir çocuk olma ihtimali yok.
Değil mi yani? Bize bak.
Doğa da geçen buraya geldi. <laughs> Gülcan'ın kırtasiye ihtiyaçlarına bakın, bunlar birlikte şebeke halinde çalışıyor.
Bakın bunu Doğa'dan aldım.
Gülcan'a silgi getirmiş.
Çünkü silgim bitmişti ve doğru düzgün ders çalışamadım ama Doğa yardıma koştu.
Hadi hoşça kal.
Durun, bir sonraki videonun spoilerını veriyorum.
Bence bir sonraki videomuz emoji yapma olsun.
Bunu yiyeceğim. Emoji ben yapamıyorum. Diğer videoda seni bekliyorum. Diğer videoda bunu yiyeceğiz.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Aşağı yorumlara yazın. Gülcan kaç tane aynı anda ağzına girdirebilir.
Çana dokunmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Evet, bye.